Gel.
Buradayım.
Dön Kalista ya. Senin menzilin var.
Swain'i şeyi patlattım ya PTA'yı. O yeni aram nasıl oluyor la? Hiç oynadın mı sen yeni aramı?
Zevkli. İyi bir şey gelince zevkli.
Allah Allah.
Gelmeyince zevksiz ya.
Bu maçtan sonra bir yer girek bari bir deneyek amına koyayım çıkmadan.
Yakın oyna biraz ya. Oğlum da.
E açtım. Bariyer bastı.
Ignite iyi duruyor Ignite.
Bozmadı mı? Bekle farmı sokayım kuleye altına darlayalım.
K gelmesin ya benim şeyim o.
Öldün mü? Yok.
Aslanım.
Ignite'in gücü amına koyayım.
<laughs>
Kanka. Ignite'ı <laughs> meta'ya sokacağım.
Bırak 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 bırak.
Ya bu dalgayı alacağım. Ignite ADC de meta'ya sokacağım ben amına koyayım.
Swain iyi atamıyor ya. İyi atsa oynarlar. Az önce mal gibi Nautilus oynadın ya. Biraz daha iyi oynasaydın.
Swain aslında iyi deniyor da çok daha iyi deneyebilir. Ya Vivi ne yapıyorsun amına koyayım ya.
Adama vur.
Gel kestirebilirim.
Ki. Öldü.
Ay ay. 14 farm yapmış ya. Mal Kha'Zix bizim Blue'da. Gider miyiz?
O oradan bize atlayacak.
Gel gel gideriz.
Gidelim keselim onu.
Erik varsa süper olur diyecektim. Yokmuş.
Warwick gir de baitle işte adam amına koyayım.
Bence.
Gitmiş.
Ult.
Yok yok burada. Aa burada.
Baba oyunu biliyor ya.
Aa siktir. Aa!
Bas gaza. Son şey.
E'yi yemedi amına koyayım.
Morgana burada. Yeme. Gel daha fazla buraya.
At base ya.
Gel.
Dokunmazlar amına koyayım. Base mi attı onlar?
Büyük ihtimalle. Bakalım yine.
Yo buradalar. Kayısı da burada.
E'yi verince E'yi patlat ya. Bunları kafaya. Haberin olsun. Yakınken veririm vurursun. Mesela şuralarda falan veririm. Swain. Vursana oğlum.
Menzil. Menzildeyken vuruyorum oğlum, rahat olsun.
Oyun gitti benim de.
Ama güzel tutturdum da.
Arka planda şey açıkmış.
Altıyım ben. Şöyle kule altına bir W.
Vur yine Swain'e.
Swain'in önüne bir W.
Orada Swain'in önüne geçtim, oyaladım adamı. <laughs>
İlk Q'yu sallayacaktım ya. Unuttum amına koyayım. Öldük. Öldük.
İt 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 it. Öldü öldü. İt it.
Bugünkü yayından güzel şeyler çıktı ya amına koyayım. Yani tekrarını indireyim de onlara bir düzen çekeyim. YouTube'a var ya bir ton içerik çıktı amına koyayım. Atalım base ya. Tahsillerim de bitti zaten.
Sen at.
Kalkan yay mı çıksam kararsızım.
Atayım mı için?
Yok yok daha değil. Gerek yok amına koyayım.
Ben base atacağım oğlum, hadi. Bir tur kesek şunu.
Salla.
Hangisi?
Ya siktir git. Ignite Word. <laughs> Ananı sikeyim.
İstiyoruz kesmek de şey Kha'Zix pusuya mı yattı acaba? Menzili yetse. Varsa ulti salla. Veriyorum görüş.
Var. Ya siktir git amına sokayım ya diye. Kötü oldu. Öldüm.
Hayır.
Öldüm, beni çekecek o piç.
Şuraya bastım. Dur oğlum sakin. Manam yok.
Görüşüm yok amına koyayım.
Ha veriyor mu oğlum? Kırmızı kırmızı gidiyor.
Lan kırmızı kırmızı gidiyor da öyle vuramıyorsun işte amına koyayım kırmızıya.
<laughs> Biliyorum oğlum vuramadığını. Skill atacağım mecbur, ne yapayım?
<laughs> EQ yaptım onda bile göstermedi bak mesela. Ignite'ım duruyor. Alalım ya şu kuleyi.
Manam kalmadı benim ya. Benim işlevi bitti ama.
Ananı sikeyim, bir farm daha almam lazım benim. Şu bir farm kaldı.
Akali 2 level diff.
Ya salak amına koyayım ya.
Warwick'in gelişe bak.
Hop. Hop. O bir farmı alacağım amınıza korum vallahi, siktirin gidin.
Oynar mıyız? Geldim.
Oynarız, her şeyim var.
Ignite'ım var. Oyna.
Swain'in flash'ı yok.
İçeri girerler zannettim. Buraya doğru attım. Girmediler ya.
Flash yok bu enayinin.
Geri durma. Şuraya kadar git. Şu şeye vurursun. Swain'e vurursun.
Gel. Ha, bu kadar ya. Gel hatta gel. Sallasana aslan.
Kötü yemez. Aman lan.
Onu atmak yerine ulti basaydım.
Ölmezdi ki. Zaten Q ulti yapayım dedim, ultime de mana kalmamış.
Aha, enayi taşlar.
Ya siktir et taşı ya.
Allah Allah Allah, önümde bu var. Yok abicim bu kadar olmaz ya.
Kalista alıp içimize atar onu.
Uğur'la düz vuruş at şu Kalista'ya, düz vuruş at.
İçimize alıp şimdi Swain atar ölürüz. Gerek yok, çıkalım.
Hain pusu.
La oğlum ebedim bitti, bırak da gideyim ebedimi alayım amına koyayım ya, Allah Allah.
Gel gel.
Bitmemiş.
Hiç gelemezler ya. At.
Bitmemiş bitme.
Gelirler gelirler gelirler.
<laughs> La bitmemiş amına koyayım, dur. <laughs> 79 gold lazım. Gerçi şunu satarım da.
Base atıyor.
Sana ulti harcamışım burada. <laughs> Pizza.
Çarpmasa geberiyordum. Salak. Kha'Zix buradaymış lan.
Oğlum beni Akali mi zannettim Morgana? Aa Garen de geldi. Garen de geldi oğlum. Şş, geri oyna, geri oyna.
Lan kanka.
Ay amına koyayım ya. Morgana'yı unuttum ben, görmedim ya. Pardon.
Oynuyoruz oynuyoruz o kadar. Kefo var, şifam var. Elinden geleni yap gel. Al. Base dene.
Kalista hala akıllanmadı amına koyayım.
Kha'Zix ejder alıyor. Ben çok geç kaldım ya. Geldi. Uçtum orada.
Ejderi de adamlar aldı. Jungle'ımız da boş yani. Ha.
Kha'Zix atlayacak, atlamamı bekliyor enayi. Biraz kılcal damarlarımı şey yapayım. Vur kanka. Salla ultiyi. Salla ultiyi kanka. Morgan. Salla. Olmaz olmaz.
Ölmedi.
Sen sallamana bak. Keko var benim de.
Çıksak mı ya? Söveniyi vurdum.
Full Johnson. Blue'un var. Full Johnson oynasana oğlum. Ne yapayım baba ya? Morgana'yı düşüremedim hala. Al kanka. Hala Keko'yu basmadım.
Basma basma.
Düşüremez miyiz? Kha'Zix varmış. Base atmasa ya. Olabilir. Bak base'ini çekti. Ama şöyle çıktıktan sonra daha rahat oynarız.
Kalista burada. Swain burada. <laughs> Ignite var ya, mükemmel oluyor ya. <laughs> Blue'yu al.
Benim sana kestirmem lazım ya.
Morgana'ydı ha.
Hı hı.
Şunu keseceğim ya gidip. Kalista akıllan artık amına koyayım. Beni kesemeyeceksin amına koyayım ya.
Kha'Zix buralardaydı.
Atakan'ı da ben bastım mı kendime?
İşe baksana adamlara.
İçinde dedim.
Ya siktir amına koyayım. Kes lan onu. Nereye kaçabileceğim kardeşim?
Maşallah ya. 394 tane güzel koşuyor bu böyle.
Gel gel siktir et gel.
Swain'e gidiyorum.
Ya ne yapacaksın Swain'i oğlum ya?
Kaçamadı.
Morgana burada. Morgana'yı kestim ben.
Swain'le kapışmamıza bak. <laughs>
Nerede o enayi?
Burada.
Geliyor. Kapattım onu. <laughs> Morgana'yı da düşürdüm ha.
Ha iyi.
Ya shutdown vermedi amına koyayım ya. 4-0-2 adam nasıl shutdown vermez kanka?
Oo bu burada. Adam var.
Tamam.
Korkma baba Fingo, ben varım arkanda, kefaret.
Şu an 3 kişiler yani. Bizim bu salaklar da taş alıyor ya, o taşı almadan gelmezler bizimkiler. Oo, 4 kişi oldular. Aslında ben base'e gitsem Dominik bitti de benim.
Adamlar ona göre oynayacak şimdi.
İyi oynuyorlar ya. Şu bir. Şu iki.
Şuna at ulti la.
Flash attı.
Kefaret var istersen.
Daha gerek yok ya.
Ölmeyecektim kardeş ya. Bu çocuğu Swain gitti sıçra attı ya öldürmek için. Bak kodumun yoruyu 50 tane ping atıyor.
<laughs> Enayi kurbağası. <laughs> Ay bak beni bak. <laughs> Ne güzel çıktı bende o. <laughs>
Asistan ya.
Önüne ne güzel çıktı baba adamın. <laughs>
Al şunu. Enayi. <clears throat>
Enayi redisi.
Of. Ne yapıyorsak ne yapıyorsak yapak lan, moralim bozuldu la. Bir anda sıçra attı geleceğim.
Baron bana gelmedi amına koyayım ya.
Sen 3 saniye var diyor. Kha'Zix. Gel.
Kalabalık burası.
Ne? Kalabalık.
<laughs> Vurduğuma bir bak amına koyayım. <laughs> Swain aramıza attı amına koyayım resmen ya.
Hadi kardeşim. Her şeyin sende. Oyna oyna. Oyna hadi sikeyim. Heh. Heh.
Öldün ki, öldün ki.
Oyna.
Ya amına koyayım. Ya sen orada ne basıyorsun? <laughs> Pot bitti diye.